Cihazları kapatıyoruz bu şekilde.
Şu paneli bir aç bakayım.
Tamam. Hangilerini kapattın? Hepsini kapattın mı?
Hepsini kapattım.
Açarken hepsini açıyorsun.
Açarken şöyle hepsini açıyoruz, evet.
Şu sensörler şey sensörleri ha,
Tamam.
Dur sayaç.
sayaçlar.
Tamam. Bunları sağ tarafa çevirirsek otomatik çalışıyor.
Tamam.
altı saatte bir devir daim yapıyor şu şekilde.
O zaman hep sağda kalacak.
Bunlar otomatik. Biri çalışır, biri çalışmıyor.
Tamam, şu an kapatalım. Bakım yapacağız.
Filtrelerin bakımlarında şuradan bakıyoruz. İçerisinde pislik vesaire bir şey varsa şu vanaları önce kapatıyoruz.
Tamam, kapatalım.
Çek valve'ını kapatalım. Şurayı kapatalım. Şunu açıyoruz. Şunları açıyoruz.
Şu kolektörden geliyor su değil mi?
Aynen öyle.
Bunu kapatmaya, o zaman bunu kapatsın.
Bir dakika.
Yok, burada. Çek valve'ını kapatalım.
Dur bir dakika.
Oradan açıyoruz. Dur, onu çıkart kanka. Dikkat et. Bu şekilde filtreyi açıyoruz.
Bak şurada şey var ha.
Çıkart, temizle, vur yere.
Onu temizliyoruz.
Orada bir abdest alıyoruz.
Aynen öyle. Şimdi suyunu biraz dökelim. Önemli şey. Tekrar takıyoruz yine.
Vur bir yere. Tamam. O pompalara giderse çünkü pompa tıkanır. Vay, üstümüzü ıslatın yeter. Eşeğin şeyini <laughs> kaçırma.
Bunları montajlarsın. <laughs>
Montajda keseceğiz.
Tamam mı?
Ölüyü fazla yıkarsan ya osurur ya sıçar.
Tamam. Heh, aynen bu şekilde. Takalım tekrardan.
Ver. Suyu açayım mı?
Bunu suyu açarsan burası gölet olur.
<laughs> Gölet olur. Ne oldu şimdi o gün burada muhabbet neydi?
Şimdi
Adem buna açarken vanayı kapatmadı.
Hiç, hiç şaşırmadım.
Ondan sonra <laughs> ben, ben firar. <laughs> Bunu yanlış taktık galiba. Böyle kapatamayız.
Yönümüz yok.
Yönümüz yok.
burada prenesi var.
Tamam dur açacağız abi.
Yine aynı şekilde. Tamam.
Yok ama yön yok.
Yön bu şekilde kapatacağız işte.
Yok yok. Dur.
Bir saniye abi.
Şeylere dikkat edin, panolara su kaçırmayın, motorlara.
Ha.
Tam oturmadı herhalde.
Şu an şey yapıyorsun, açıyorsun.
Yap.
Diğer tarafa doğru yapacaksın.
Dur bir dakika.
Şu tarafa doğru kapatacağız.
Dur sıkacağım. Dur sıkacağım.
Dur.
Kola kapağı kapatır gibi.
Şu şekilde şuraya koy.
Şöyle yapsak.
Yok olmaz diğer türlü.
Bekle. Yönünü değiştireceğiz. Oğlum sıkmadık lan.
Sıkılmamış, oturmamış, diş batmış.
Aynen. Şöyle yapsak. Kurtar. Kurtarır mı?
Böyle ama böyle.
Şöyle yapsak. Allah Allah.
<laughs>
Elle çevir.
Oğlum bu ne amına koyayım ya?
Elle çevir bir yere kadar.
Elle çevirsek olur.
Şunu şöyle yap.
Bir yere kadar elle çevireceğim.
Şu şekilde. Heh, tamam.
Girmez kanka.
Getir.
Bir yere kadar elle çevireceğim.
Ha. Ha tamam.
Var ya sen de
Kanka.
Yok. Tamam. Elinize sağlık.
Tıket var.
Bir de bunu açarken bom diye açmayacaksın kanka. Yavaş açacaksın.
Bunun hepsi aynı şekilde.
Şey, e, bizimki nasıl açılıyordu valfi?
Böyle. Bizimkisi böyle.
Hangi valfi?
Şunu. Şöyle.
Ha, nasıl açıyor?
Böyle. Böyle. <laughs> Açamıyor da.
Tek elle değil, iş iki elle olur.
Şu ne?
O valf ne işe yarıyor?
Bırak şimdi. Bu şu kum filtreleri var ya.
Flanş.
Şimdi bu çalışma şekli. Bu e, kışın sistemi kapatırsak kar işareti var. Zaten buraya çeviriyoruz, tamam mı?
Hı hı.
Aynen bastırıyoruz, çeviriyoruz. Ama bu e, panoda elektrik varken yapmıyoruz çünkü burası kırılırmış. Ondan dolayı önce kapatıyoruz. Ondan sonra bunu çeviriyoruz. Bu şekilde bastırıyoruz.
Tamam.
Dur şu vanayı da açacağız değil mi?
O, o bana kalacak. Aynen o şekilde kalacak. Onlar farklı.
E bu?
Onlara hiç dokunmayacağız. Skimmer hatları açık kalıyor, vakum emiş hatları kapalı.
Kanka bu açık ama.
Bu şimdi bir filtre çalışsın mı diyorsun sen burada?
Bak şu şekilde.
Değil. Bu açık.
Tamam, onlar açık kalacak.
Tamam. Kapalı.
O vakum emiş hattı, o skimmer hattı. Farklı onlar. O kapalı kalacak.
Ha bu su devir daim şimdi.
Aynen. Onlar farklı. Bunların hepsi bu şekilde. Şimdi bu normal çalışır vaziyette. Bunun bir de backwash'ı var. Bu içindeki kum filtrelerin temizlenmesi için iki numarayı alıyoruz.
Hmm.
Ee, bunu çalıştırıyoruz. Ters bir şekilde çalışıyor. Yaklaşık iki ila dört dakika. dört dakika sonra da.
Nasıl çalışıyor peki?
Şimdi şöyle. Backwash'ı alırsak eğer bunu açacağız. Tamam mı?
Tamam, al çalıştır.
Gölet. Bu şekilde. Bunu da buradan kapatacağız ki havuza gitmesin pis suyu.
İki. Tamam.
Bu şekilde.
Tamam.
Bugün bunu yaptık, bir daha yapmaya gerek yok. Bu şekilde panodan açtık, çalıştırdık, tamam mı? Bu kum filtresi.
Çalıştıralım panoyu.
Tamam, çalıştırdık.
Geldi mi enerji? Hepsini açmaya gerek yok o zaman.
Çalıştır onları. O, o tarafı da çalıştır. Bir şey yok.
Hepsini çalışsın. Orası da çalışsın.
Tamam, bak şu an temizlik yapıyor.
Tamam.
Tersine çeviriyor. Şuradan da zaten şurada bak suyun berraklığını gösteriyor. Bu berrak olduğu sürece bunu yapmaya gerek yok.
Ha.
Ayrıca de manometrede gösteriyor zaten.
Nerede suyun berraklığı gösteriyor?
Şu.
Bir daha fanus var.
Ha, burada bak. Fanus var.
Şu şekilde.
Su güzel o zaman. Kapatıyorum.
Aynen şu an kapat.
Şu an temizlesin.
Ondan sonra bunu ikiden sonra aynen o şekilde kalıyor. Dur çevir bunu tekrar. Şu şekilde kalıyor.
Açtın. Kapattın.
üçe getiriyoruz bunu.
Tamam.
Üç ne?
Durulama. Yine aynı şekilde iki ila dört dakika çalıştırıyoruz. Ondan sonra bire getiriyoruz çalışma şeyini. Bu sefer burayı kapatıyoruz. Orayı açıyoruz. Kum filtresi çalışıyor. Bu şekilde.
Hı. Hı.
O manometreden de gösteriyor zaten. Ben sana şunu gösterecektim.
Tamam, bitti mi?
Seyhan.
Bu ne?
Ne kanka söyle.
Bu da kum filtresi.
Şu manometrede bir sıkıntı var abi. Bak sabit kalıyor, görüyor musun?
Şimdi bu neyin manometresi? Ne bu?
Bu kum filtrenin
Onun işte.
Tamam.
temizliğini, pisliğini. Bu kırmızıya gelince adam dedi ki bunu dedi backwash yapacaksınız dedi, temizleyeceksiniz dedi.
Tamam. Şu an.
Geçen